Bu binalar da eski toki evleri. Şöyle onları da paylaşalım sizlerle. Burası en üst taraf, daha yakın olan kısım. Toki binaları. Şimdi TOKİ'nin bahçesinde çok güzel çiçekler vardı. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada sardunyalar var. Pembe sardunyalar. Gül falan da dikmişler. Burada da yavru ağzı olan var. Bakın burada da farklı tür çiçekler var. Şöyle sardunyaları gösterelim. Biberiye bitkisi. Burada da yine sardunyalar devam ediyor. Maydanoz da dikmişler. Bu kısımda da yine hep sardunya ekmişler. Şöyle etrafı gösterelim. Şöyle dağlık alanı da sizlere göstereyim. Bugün sizlere detaylı bir video çekiyorum. TOKİ evlerini çekiyorum. Yeni yapı olanları takipçilerimden özel istek vardı. Detaylı video istemişlerdi. Şöyle uzaktan bir çekeceğim önce. Daha sonra yaklaşacağız yeni yapılanlara. Bu siyah çatılı olan yerler hastane. TOKİ'nin bulunduğu yerdeki hastane. Yeşil çatılı olanlar da eski binalar. Diğer çatısız olanlar yeni binalar. Şöyle diğer tarafları göstereceğim. Bu gördüğünüz bölge eskiden Kurudere diye geçiyordu. Şu anda artık <laughs> buralar böyle TOKİ evleri oldu. Şöyle ileri tarafı gösterelim. Bu ilerideki binalar da TOKİ evleri de Cebike'nin olduğu yerler. Oralara da hep bina yapıldı. Şöyle yan tarafa doğru da göstermek istiyorum. Burası da ormanlık alan. Böyle bu kısımları da paylaşmak istedim. Şimdi videomuza devam edeceğiz. Hastanenin önüne geldik. Poliklinikler bu kısım. Girişi de az ileride. Bu kısımda hastanenin girişi. İskenderun Devlet Hastanesi, TOKİ binalarının olduğu yerdeki hastanemiz burası. Ve karşı tarafta da yeni yapılan TOKİ binaları. Bakın bunlar yeni yapılar.
Hastane binası bu tarafa doğru devam ediyor. Burası başhekimlik. Bu kısım idari bina. Bayağı da büyük yani, küçük değil hastane. Bu aşağıdaki alana da
Arabaların oraya kadar devam ediyor.
kazılmış alana, kırmızı topraklı olan yerlere şehir hastanesi kurulacak. Şu an temeli açılıyor. Onu da göstermek istedim sizlere. İlerideki görüyorsunuz kum yığınlarını. Oralarda falan hep çalışmalar devam ediyor. Hastanenin arka kısmına geldik. Oradan daha böyle yakın ve net görünüyor aşağıdaki binalar, TOKİ binaları. Onları bir de buradan sizlerle paylaşmak istedim. İlerideki TOKİ binalarını da görüyorsunuz. Cebike'nin olduğu binalarla bu yakın olan binaların arası da dolacak binayla yine boş alanlar, yeşil alanlara da devam edecekler.
Farklı bir açıdan.
Ve şöyle dağa doğru, yukarıya doğru da çalışmalar devam edecek. Hastanenin aşağı kısmından da binaların görünüşü bu şekilde. Hastanemizin kadın doğum bölümü de var. Karşıdaki kapının olduğu yerde kadın doğum girişi. Bir de şöyle sizlere İskenderun'umuzun manzarasını paylaşmak istedim. Şöyle İskenderun'umuzun güzelliklerini de görelim. Videomuza devam edeceğiz. Burası da hastanenin acil girişi, acil çocuk giriş, acil ambulans falan diye devam ediyor. Şöyle bir de hastanenin oradan yukarıdaki TOKİ evleri görünüyor. Onları da paylaşayım. Burası da okulumuz. TOKİ'nin okulu. İlkokul, ortaokul ikisi bir arada. Burası da lise. Anadolu Lisesi.
Bu yana doğru da.
Buralar yeni yapılar. Tamam.
Öyle gördüğünüz daha da güzel lan. Çekebiliyor musun?
Evet. Dur. Buradaki binaların yapımı bitti. Şöyle ayrıntılı bir şekilde buradaki binaları sizlere paylaşayım. Çünkü ayrıntılı video istemiştiniz. Bu kısımdakiler de yapıma devam ediyor. Yine bu kısımdakiler de yapım aşamasında. Yine buradaki bina da yapım aşamasında. Buradakiler de devam ediyor. Şöyle bu kısımları da göstereyim yine. Yapımı devam edenler ve inşaat halinde olup yapımı devam edenler de var. Biraz daha şöyle aşağı taraftan diğer tarafları çekiyorum. Buralarda böyle yine yapım aşamasında.
Çıkamak herhalde.
Yok.
Ondan sonra gidelim.
Şöyle artık son çekimimizin sonuna yaklaştık. Buradaki binalarda sizlere yakından göstereyim. Şöyle bir de bu taraftan alalım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Şöyle hafiften İskenderun manzarası da görünüyor. Onu da size son kez bir paylaşayım.